Few tales are told of Hades, whose reign as grim lord of the dead came to a sudden end when all at once his past caught up with him. But gods do not go quietly, and history repeats. So this tale was only a matter of time.
Tüm oyun severlere Duello Gaming kanalından merhaba. Hades 2 ya da bizim deyişimizle Hades 2 sürpriz bir şekilde dün çıktı. Tabii ki daha erken erişim versiyonu ama oldukça tam sürüme yakın olduğunu şimdiden söyleyebilirim. Evet, yani ipuçlarından yani erken erişime yakında gireceğini tahmin ediyorduk. Ama açıkçası ben ne bileyim Haziran'da falan bekliyordum. Daha doğrusu işte 20 Mayıs tarihinde çıkacak mesela diyerek 2 hafta önceden ilan edilip o arada hype yaratacağını düşünüyordum Supergiant firmasının ama bunun yerine alın buyurun hazır şeklinde hiç habersiz <laughs> önden haber vermeden pat diye önümüze koydular. Ve herkesin planı değişti tabii ki, planı programı. Aynen bizim de burada bu şekilde oldu. Bugün mesela başka bir video yüklemeyi düşünüyordum. Doğal olarak Hades 2 gibi önemli bir gelişme olunca bunu öne çektim ve dün gece apar topar yükleyip bir yaklaşık 5 saat kadar oyunu test ettim. Şikayetçi miyim peki program değişikliğinden? Açıkçası değilim. Çünkü oynadığım oyun gayet güzel ve bağımlılık yaratıcı. Evet, yani bir 5 saate yakın oynadım. İlk boss'u kestim. İkinci bölgeye geçtim, bıraktım orada. Ama oyun hakkında, yani en azından oyunun oynanışı, temel mekanikleri hakkında bayağı bir fikir sahibiyim. Yani bir izlenim videosu çekecek kıvama geldiğimi düşünüyorum. İşte bu videoda bunu yapacağız. Ayrıca oyun ile ilgili sorularınız varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Umarım izlediğiniz hoşunuza gider ve videonun sonunda beğen tuşuna basarsınız diyerek videomuza geçelim. İlk olarak erken erişim süreci, oyunun nereden satın alınabileceği ve tam sürüme ne zaman geçeceği gibi konulara cevap vermek istiyorum. Şimdi öncelikle Supergiant firması erken erişimin yıl sonuna kadar kalacağını söylüyor. Yani buradan anladığım benim 2024'ün sonu gibi, ne bileyim Aralık gibi falan PC bilgisayarlarda çıkacak ama konsollara gelişi biraz zaman alır gibi geliyor. Ama yani 2025 başında falan olursa yani gayet güzel olur diye düşünüyorum. Bu arada Steam'de değil sadece, aynı zamanda Epic dükkanında da oyun satılıyor. Epic'te 488 Türk Lirası, Steam'de de 15 dolar. Şu an için ikisi de aynı fiyata denk geliyor. Steam'de tabii fiyatı değişmeyecek, doğal olarak sabit kalacak. Epic ne oranda ne sıklıkla günceller fiyatı şu an bilemiyoruz. Ekonomist değilim açıkçası. Öncelikle oyun temel olarak çalışıyor. Bu erken erişim sürecinde işlevsel olarak hiçbir sıkıntı görmedim. Gayet cilalı bir oyun. İlk oyundan hiçbir fark yok cila açısından. Combat güzel çalışıyor. Seri şu an için dengeli olduğunu hatta söyleyebilirim.
Eksik olan örneğin bir bölge henüz eklenmemiş, bir seviye eklenmemiş ve sanırım oyunun sonu ile bağlantılıymış. Yani oyuna daha da erken erişim sağlayan işte IGN gibi büyük firmalar mesela bitirmişler şu anki içeriği ve yani oyunun tam olarak sonuçlanmadığını söylüyorlar. Özetle yani bir seviye eksik. Bunun dışında işte bir silah daha eklenecekmiş. İşte bazı şeylerin işte bu tanrıların vermiş olduğu boon, neydi o, yetenek miydi? Lütuflar. Lütuflar falan bazıları eksikmiş. Bazı yine ufak tefek eksiklikler varmış. Ama yani büyük ölçüde oyun tamam gözüküyor. Özetle yani hemen alıp ben bir haftada bunu bitireyim diyorsanız sonu olmadığı için şüphesiz hayal kırıklığına uğrayacaksınız. Yani sonu gelecek şeklinde. Bu arada bu bahsettiğim eklentiler yavaş yavaş gelecek. Yani çok detaylı olmasa da bir yol haritası çizmişler. Galiba bu bahsettiğimiz eksik seviye 1-2 aya geliyormuş. Şimdi erken erişim süreci aslına bakarsanız roguelike oyunlar için fena olmayan bir model. Neden? Çünkü zaten tekrar tekrar oynuyorsunuz roguelike oyunları. O nedenle yani tam sürüme geçene kadar erken erişimde daha vakit geçirirsiniz. Tam sürümde geçtiği zaman da kaldığınız yerden devam edersiniz. Yani buna bir başka örnek mesela Baldur's Gate 3 oyunu. Örneğin ben zamanında erken erişimdeyken aldım. Şöyle bir başına baktım ama oyunun tadı kaçmasın diye devam etmedim. Bu tip mesela hikaye odaklı bir oyunda erken erişim oynamak bazen dezavantaj olabilir. Tadını kaçırabilir ki bazı oyunlarda bunu hissediyoruz. Mesela şu an No Rest for the Wicked de erken erişimde, o da bayağı tam sürüme yakın. Ama mesela oynadığımız zaman hani belki eksik versiyonu oynuyormuşuz gibi bir hisse kapılıyoruz. Burada tam olarak öyle değil çünkü oyun temel olarak mekaniksel olarak gayet iyi çalışıyor. O nedenle erken erişim olması bence bir handikap değil. Şimdi gelelim oyunun kendisine ve hikaye ile başlayalım. Hikaye, karakterler ve oyunun dünyası. Şimdi karakterimiz artık Zagreus değil, onun kız kardeşi Melinoe ile oynuyoruz. Bunlar yani Yunan mitolojisindeki gerçek isimler. Biraz daha tabii arka planda kalmış isimler bunlar. Bu sefer düşmanımız Kronos. Kronos'un peşindeyiz. Death to Kronos zaten sık sık duyuyoruz oyun içinde. Kronos'a ölüm şeklinde. Bize tabii Hecate adlı tanrıça başta olmak üzere diğer Olympos tanrıları yardımcı oluyorlar. Bunun dışında Yunan mitolojisinden önemli karakterler de karşımıza çıkıyor ya da üstümüzde beliriyor. Sunum açıkçası ilk oyun ile tıpatıp aynı. Seslendirmeler mükemmel. Konuşma ekranları, çizim stili yine aynı tarz. İlk oyunu doğal takipçisi olduğunu anlıyorsunuz oynarken. Yani bunun Hades 2 olduğunu anlıyorsunuz. Burada zaten pek değiştirmeye gereken bir durum da yok. Çünkü ilk oyunun en büyük albenisinden bir tanesi bu sunum stiliydi. Hikaye yine ilkindeki gibi ilgi çekici ve farklı bir şekilde işleniyor. Öldükçe döndüğünüz işte üstünüzün ismi olan Crossroads'ta işte bu konuşmalar ilerliyorsunuz. Yani hikaye sürekli ilerliyor. Her zaman birinin kafasında bir ünlem var yani konuşacak bir konu buluyor oyun. Yine ilk oyunda bu şekildeydi zaten. Bunun dışında da savaş ekranlarında da arada kişiler çıkıyor karşımıza, bir takım gelişmeler oluyor ve hatta bir iki sürpriz gelişmeye denk geldim oynadığım sırada.
What's she doing here?
One word of this to Hecate and you're meat. Got it? Now go on while I take.
This is my task, not yours. And I'm disappointed with your dereliction of duty. Are you so desperate to prove you're superior to me?
You know, maybe I am. So how about this? Got some gold on you, right? Those wretches ought to swarm in any moment. Whoever takes more of them gets the other's coin.
Must it always be a wager with you?
Fair odds of winning if you shut up and fight.
Ses, müzik, grafikler gibi teknik konulara gelirsek bu kısımda Hades 1 ile aynı. Müzikler elbette farklı ama yine ilkinin tarzını hissediyorsunuz yani Hades oyununa ait olduğunu müziklerin. Grafiklerde açıkçası önemli bir gelişme hissetmedim. Çünkü çizim stili belli zaten ortada. İlk oyunda gayet akıcı, güzel bir şekilde performans gösteriyordu. Burada da aynı şekilde yani hatta düşük teknik özelliklere sahip birçok makinede çalışacağını düşünüyorum. Bu aralar yani son <laughs> zamanlarda çıkan oyunun çoğu artık eski grafik kartları kaldırmıyor. Burada bakarsak minimum gereksinimlere Dual Core 2.4 GHz işlemci istiyor. 8 GB RAM hafıza istiyor. 8 belki bazıları için sıkıntı olabilir. Grafik kartı ise GeForce GTX 950 eşdeğeri grafik kartlarını sıralamışlar. Ekranda da yansıttım. Ve sadece 10 GB kurulum alanı istiyor ki bu aralar yani <laughs> 30, 40, 50 hep civarında gittiği için en ufak bağımsız yapım bile 10 GB açıkçası makul geldi bana. Oynanışa geçelim, tabii ki en büyük merak konusu olan bu. Şimdi zaten roguelike türünün açıkçası bir numaralı örneği diyebiliriz. Hades oyun serisi artık seri haline dönüştü. Birçok kişi onu taklit etmeye çalışıyor. Hades, Dead Cells, ne bileyim işte Slay the Spire, bunların kendine özgü tabii mekanikleri var. Hiç bilmeyenler için bu türü şöyle biraz açıklamada bulunayım. Yani ölene kadar ilerlediğiniz, ölünce baştan başladığınız bir model bu. Ancak her oynayışınızda işte çeşitli kaynaklar elde ediyorsunuz. Bir yandan tabii her oynayışta düşmanları tanıyorsunuz. Zayıf özelliklerini nasıl yenebileceğini öğreniyorsunuz. Ve böyle giderek kuvvetlendiğiniz bir yapıya sahip. Bu tarz döngü sisteminden hoşlanmayanlar yine açıkçası uzak kalacaklar. Çünkü sonuçta aynı tip. Burada tabii Hades'te özellikle en güzel yanlarından bir tanesi bu lütufların rastgele sunulması. Yani karşınıza rastgele bir tanrı çıkıyor ve sunduğu mesela 3 seçenekler tamamen hiç daha önce görmediğiniz seçenekler olabiliyor. Burada işte seçimlerinize göre üst üste yani birbiriyle uyumlu yetenekler seçerek build oluşturmaya çalışıyorsunuz. Bu sayede yani her oyun ya da oyun içindeki terimi olan run da kendine özgü olmakta.
Yani temel olarak bu saydıklarım aynı ama önemli eklentiler ve değişiklikler de var. Yani burada özellikle bahsedeceklerim ilk oyunu oynayanları ilgilendiriyor. Karşılaştırmalar yapacağım bolca. Şimdi Melinoe cadı olduğu için saldırılar Zagreus'tan farklı. Zagreus daha savaşçı, yakın savaşçı gibiydi. Burada Melinoe daha uzak menzil saldırıları tercih ediyor. Çok fazla dashleriyle düşman içine pek girmemeniz lazım ya da girip mesela alan büyüsü yapıp kaçmanız gerekiyor. Daha uzak menzil oynamaya daha uygun. Temel saldırısı var elbette. Bu biraz daha yakın menzilli, seçtiğiniz silaha göre değişiyor şüphesiz. Bir de uzak menzilli saldırısı var. Bir de büyü saldırısı var ki bu farklı zaten. Bu büyü saldırısı AoE dediğimiz alan etkili büyülerden bir tanesi. O büyü yaptığınız zaman o alanın içerisinde kalan düşmanlar yavaşlıyor ve size çok ciddi avantaj getiriyor bu. Ancak bu bahsettiğim 3 saldırı tipinin bir de büyü ile güçlendirilmiş versiyonları var. Bu nasıl çalışıyor? İlgili tuşa mesela Xbox kumandasıyla oynuyorsanız, yani mesela X tuşuna bastığınız zaman hani normal saldırı var. Basılı tuttuğunuz zaman çok daha kuvvetli bir saldırı yapıyor ama o arada biraz tabii duraklama var. Bu arada o süreye geçici, yani hızlandıracak yetenekler var, o ayrı konu. Ancak çok etkili bir saldırı yapıyor. Aynı şekilde diğer iki seçenek içinde özellikle büyü saldırısını, yani yuvarlak ya da B tuşunda olan saldırıyı basılı tuttuğunuz zaman örneğin işte şeyde normalde yavaşlatırken yavaşlatmanın ötesinde patlama yapıyor. Bayağı büyük temizlik oluyor bu. Ancak tabii bu yaptıklarınız mana harcıyor, yani büyü puanı harcıyor. Özetle 6 çeşit saldırı var. Ve tahmin edeceğiniz gibi bu durumda lütufların seçenekleri de artıyor. Yani 3, 2, 3 yerine 6 tane farklı sınıfa uygun, saldırı tipine uygun yetenekler seçebiliyorsunuz. Bazı oynayışınızda mesela tamamen uzak saldırıyı kullanıyorsunuz. Bazı oynayışınızda bu alan etkili saldırıları kullanabiliyorsunuz. Yani build olanakları bayağı bir geniş ilk oyuna kıyasla. Büyüden bahsettim. Büyü ise tabii mana havuzundan çekiliyor. Yani sadece sağlık çubuğu değil, aynı zamanda bir üstünde mavi renkli çubuk da var. Sağlığa ek olarak manayı da takip etmeniz gerekiyor. Yani gözünüzün ucuyla. Yani kaynak yönetimi önemli. Ancak burada mana havuzu her çarpışmadan sonra gerisin geriye dönüyor. Yani ekran değiştirdiğiniz zaman tekrar işte kaçsa 70 ise 100 ise tekrar fulleniyor. Ben bunu çok ama çok sonra <laughs> fark ettim maalesef. Oyun bunu ya iyi açıklamadı ya da benim aceleme geldi, okumadım, bilemiyorum. O nedenle başlarda zaman kaybettim. Yani benim mantığım şeydir, hani bu run sonuna kadar idare kullanmam gerekiyor. Hani arada manaya eklentiler oluyor çünkü. O nedenle harcamıyordum. Böyle turşusunu kuruyordum. Hani boss dövüşünde lazım olur diye. Çok ciddi <laughs> zaman kaybettim bu yüzden. Oyun açıkçası tutorial'da zayıf yani. Ben bazı şeyleri söylüyor ama birçok şeyi kendiniz araştırmanız gerekiyor. Tutorial kısmı biraz daha geliştirilebilir bence tam sürüme kadar. Özellikle mesela topladığınız kaynaklar ne işe yarıyor? Ne bileyim bir takım semboller falan var. Biraz kendiniz çözmeniz gerekiyor.
Ve mesela onunla ilgili tuşlar da çok iyi açıklanmamış. Oynaya oynaya öle öle öğreniyorsunuz, <laughs> öyle diyeyim. İlk oyuna kıyaslarsak özetle oynanışı bana çok hitap etti. Neden? Şimdi ilk oyunu ben biraz geç yakaladım. Yani hayatımın belli dönemleri daha oyun odaklıydı. Bazılarında biraz daha az oyun oynuyordum. Hades'in çıkışı o döneme denk geldi. Aldığım zaman birçok kişi oynamıştı. Oynadım, güzel, hoşuma gitti. Ve buna sonra dönerim dedim. Ama hiçbir zaman dönmedim. Çünkü bu sefer işte kanalın gelişmesiyle daha sık oyun oynamaya başladım ve geriye dönük oyunlara pek zamanım olmuyor. Genelde yeni oyunlar oynuyorum. Hazır şimdi Hades 2 gelmişken o zaman artık full şeyimi, eforumu, enerjimi bu oyuna harcayabilirim diye düşünüyorum. Bir de ilk oyuna kıyasla ilk oyunda çok fazla dash'e dayalı kaotik bir combat var. Karakterinizi takip etmek en azından benim yaşımdaki <laughs> insanlar için zor oluyor. Burada daha rahat takip edebiliyorum açıkçası. Bana bu daha çok hitap etti. Ama bu tabii ki kişisel tercih.
My altar. Headmistress lent me the Arcana.
Şimdi gelelim Crossroads bölümüyle ilgili kısma, yani karakter gelişiminin olduğu ana üssümüze. Burada bayağı derin şeyler, mekanikler, detaylar var. Benim çok hoşuma gitti. Bu da temelde aslına bakarsanız tabii ilkiyle aynı ama güzel eklemeler var, öyle diyebilirim. Şimdi öncelikle kart sistemi diye bir şey getirmiş. Yani sadece farklı olanları söylüyorum. Burada kart sistemiyle çeşitli pasif yetenekleri açıyorsunuz. Puan topladıkça yeni kartlar açıyorsunuz. Kartların üzerinde sayılar var. İşte bu sayılar Grasp diye adlandırılan, oyunda Türkçesi şu an hatırlayamadım. O Grasp miktarı ile ilgili. Mesela 10 sa toplam 10 puanlık kart koyabiliyorsunuz. Ancak bu işte kapasitenizi arttırabiliyorsunuz çeşitli kaynaklarla. Yine bunu daha sonra fark ettim. Ben uzun bir süre sürekli sabit minimum değerde gittim. Sonra bir baktım upgrade oluyormuş. <laughs> Bir anda tabii puan yükselince kapasitem daha fazla kart ekleyebildim. Bu kartlar da tabii çok ciddi olarak sizi güçlendiriyor. Buradaki yani seçim konsepti gayet iyi olmuş. Yine build'inize, kafanızdaki build'a uygun olarak şeyleri, yetenekleri, pasif yetenekleri seçebilirsiniz. Sonra bir başka değişik gördüğüm nokta silah seçimi yine aynı. Burada ancak ek olarak kazma, kürek gibi çeşitli aletler seçiyoruz ama korkmayın, bu bir crafting oyununa dönüşmüş durumda değil. Yani bu açık dünya hayatta kalma oyunları gibi değil. Bu aletler vasıtasıyla bazı ekranlarda önünüze kaynaklar çıkıyor. İşte mesela ne bileyim taşı çapayla kırıyorsunuz. İşte oradan mesela bir takım kaynaklar geliyor. Kürekle kazıp tohum topluyorsunuz. Gidip mesela üstünüzdeki bahçenize ekebiliyorsunuz. Tekrarlıyorum, korkmayın. Yani o tarz bir oyun değil. Bunlar ufak eklenti olmuş. Tohumlar büyüyor. Mesela büyüyen kaynakla üstünüzü geliştirmek için bir yerde kullanabiliyorsunuz ya da dükkana takas amaçlı olarak kullanabiliyorsunuz. Ama kaynaklara bayağı bir hakim olmak gerekiyor. Bununla ilgili bu arada bir video çekmeyi düşünüyorum. Yani bir başlangıç rehberi eğer çekersem, yani savaş değil de özellikle bu üs yönetimiyle ilgili bayağı detaylı bilgi var. Bunları size özetlemeyi düşünüyorum ama herhalde en erken bu haftaya olur.
Bunun dışında tabii güzel de dokunuşlar var yine üstte. Değişik NPC'ler, karakterler geliyor falan. Bunlar daha bir hevesinizi arttırıyor. Mesela şu an köşede uyuyan bir tip var. <laughs> Henüz nasıl uyandıracağımı keşfedemedim. Belki bu videoyu çektiğim günün gecesi uyandıracağım. Bu tip böyle hani sürekli oynamanızı gerektiren, isteyen bir durumda. Açıkçası dün gece bir açtım. Yani gece 3'te yattım. Şey yaptım böyle artık hani yatmam lazım. Yarın sabah ders anlatacağım <laughs> diye. Kendi kendime yatmak zorunda kaldım. Bayağı şey yani bağımlılık yaratıyor. Ben yani savaş dışında aynı zamanda bu üst gelişim kısmında çok beğendim. Açıkçası bu kısımda da ilk oyunun herhangi bir eksiği yoktu. Onun da hakkını yemeyelim. Sonuç kısmına gelirsek yani daha fazla detaya girmek istemiyorum çünkü inceleme değil. Sadece dediğim gibi 5 saat oynadım. Aklımıza bir soru geliyor. Onu cevaplamaya çalışacağım. Sürekli bir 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 benzer diyorum. Yani bu oyun gerçek anlamda bir takip oyunu mu? Yoksa bir Hades 1.5 desek daha mı doğru olur? Şimdi bu soruya verilecek cevap neden önemli? Çünkü tabii oyun 500 liraya yakın. Maddi durumu iyi olmayan, sıkışık olan arkadaşlarımız olabilir. Ve ilk oyundan memnunlardır ve ilk oyunu oynayan kişiler defalarca oynayabiliyorlar yani. Slay the Spire, Dead Cells, yani bunlar hep sürekli oynanan oyunlar açıkçası. Yani o nedenle hani bunu almayayım ben eskisiyle belki devam edeyim diyebilirler. Hatta yüzeyde yani Hades 1.5 diyebiliriz oyuna. Çünkü yapılan eklemeler çok büyük boyutta değil. Ancak düşünürseniz yani ortada yeni bir karakter, yeni bir dünya, yeni seviyeler ve yeni bir hikaye var. Yani hikaye tamamen farklı açıkçası. O nedenle 1.5 demek haksızlık olur gibi geliyor. Spider-Man 2, ne bileyim işte Horizon Forbidden West, Assassin's Creed Odyssey falan gibi oyunlara benziyor. Yani orada da hani aynı mantık, farklı koşullar, bir takım şeyler eklenmiş gibi. Burada da aynı şey. Yani onlar nasıl devam oyunu ise buna da açıkçası Hades 2 rahat rahat diyebiliriz. Tek bir fark ama tabii bahsettiğim oyunlarda en azından çoğunda grafik olarak ileriye götürdüler. Burada grafikler aynı. Ya elbette yani bir Half-Life 2, Mass Effect 2 veya Assassin's Creed gibi çok ciddi birden ikiye bir zıplama yok. Ama gerek de var mı? <laughs> Bir başka soru da bu. Yani bozuk olmayan bir şeyi tamir etmeye çalışıp da mahvedebilir. Yani bazı firmalar çünkü bunu yapıyorlar. Ya da ne bileyim filmlerde falan daha çok bu karşımıza çıkıyor. Yani işte burada yani Supergiant ilk oyunun güçlü taraflarını gayet iyi belirlemiş. Zayıf tarafları yok gibi açıkçası ilk oyunun ama güçlü taraflarına yeni eklemeler yaparak bir yandan da yani ana karakterin oynanışını değiştirerek bence yeteri kadar farklı bir hissiyat oluşturmayı başarmış. Sonuçta ben oyunu çok beğendim. İlk oyunu geç yakaladığım için dediğim gibi yarım bırakmıştım. Bunu oynamaya devam edeceğim.
İlk oyunu sevenler bence kaçırmamalı. Önerilen fiyat evet 500 lira civarı ama bence şu dönemde uygun ve içerik de ilk oyunun 2-3 katı olduğunu söylüyorlar. Ama tabii yine tam sürümü beklemeyi tercih edebilirsiniz. Hatta belki satın alıp köşeye de atabilirsiniz. Ama tabii 15 dolar olarak sürekli Steam'de sabit kalacak. Karar tamamen size kalmış. Ama böyle bütçeniz şu an uygun, oynayacak oyununuz yoksa bence pek de anlamını, yani beklemenin bir anlamı yok. Alıp başlayın. Dediğim gibi oyuna daha sonra eklemeler olacak. Sizin hani deneyiminizi olumsuz etkileyeceğini düşünmüyorum. Yani çünkü şu an dediğim gibi bitmişe yakın bir sürüm var elimizde. Yani erken erişime pek not vermek istemiyorum. Ya çünkü tam oyun bitmedi ama hani illa not verin diye derseniz hani yani herhalde bir 10 üstünden 9'u hak eder gibi oyun. Oyun iyi olacak. Görünen köy kılavuz istemiyor. Her şey ortada çünkü. Evet, bu izlenim videosunun sonuna geldik. Umarım izlediğiniz hoşunuza gitmiş ve beğen tuşuna basmışsınızdır. Aynı zamanda Duello Gaming kanalına tesadüfen bu video ile ilk defa denk gelmişsiniz. Kanalımız genel oyun dünyasını yakından takip ediyoruz. Biraz işte rol yapma oyunları, bağımsız oyunlara daha öncelik vermeye çalışıyoruz. İçerik olarak da oyun incelemeleri, işte böyle izlediğiniz ilk izlenim videoları, oyun dünyası ile ilgili haberler, işte bu ayın yeni çıkan oyunları, canlı podcastler, temalı podcastler gibi zengin bir içeriğe sahibiz. Şöyle bir geçmiş videolara göz atın derim. Eğer hoşunuza giderse siz de abone olarak aramızda görmek bizi son derece memnun edecektir. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederiz. Hoşça kalın.